Merhaba arkadaşlar, mod tanıtımına hoş geldiniz. E, mod tanıtımına geçmeden önce tanıtmamı istediğiniz modlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, onun dışında videolarım hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğenmeyi unutmayın. E, kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız video yüklediğimde anında haberdar olursunuz. Şimdi modumuzu tanıtmaya geçelim. Bu modda e, hayvanlar evcilleştiriliyor. Yani aklınıza gelen birçok hayvan evcilleştirilebiliyor. Mesela panda, kutup ayısı vesaire. E, domuz da evcilleştiriliyor. Şimdi şöyle bir sağ tıklayalım. Bakın buğday istiyor. E, buğdayla evcilleşiyormuş. Mesela sen evcilleşiyor musun? Evet, bu da çimen. Çimen dedi herhalde bu. E, şimdi bir buğday alacağız. Buğday. Şundan bir altmış dört tane alayım. Çimen dediği ne oluyor? Çimen. Bu mu? Yani herhalde bu oluyor. Bunu da ipeksi dokunuşla falan mı elde edeceğiz bilmiyorum ama. Dur bakayım bir alayım çimen. Ee, sonra tohuma da ihtiyacımız olur diye düşünerekten şu buğday tohumunu alayım. Başka başka lazım oldukça alırız işte. Şu anlık herhalde bunlar yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi bir survival'a geçelim. Şöyle hayatta kalma aynen. Ee, sen çimen istiyordun değil mi? Gel bakalım. Çimen dediğim budur yani. Başka ne olacak? altmış üç kaldı. Evet bak buymuş. Şimdi e, bunu direkt yönetebiliyorsunuz sağ tıklayarak. Bakın burada e, zaten yazıyor. Şimdi mesela burada durmasını istiyorum. Bakın lan dur bir git. Bak orada duruyor. Şimdi takip etmesini istiyorum. Ee, şöyle hayır takip et. Ee, bir de başı boş etrafta gezebilir yani. Ee, üç tane seçenek var işte. Bir takip et var. Ee, bir beklemesini istiyorsunuz. Yani dur diyorsunuz. Ee, bir de başıboş gez işte kafana göre takıl seçeneği var. Ee, ben takip etmesini istiyorum mesela. Bakın tıklıyorum, takip ediyor. Ee, mesela yetişemediği yerler olduğunda da ışınlanıyor arkadaşlar. Onu da hemen size göstereyim. Bakın şimdi hızlıca gideceğim. Bakın gördüğünüz gibi direkt ışınlanıyor. Ee, o yüzden yani kaybolmuyor. Hep arkanızda bu. Ee, ve evcil hayvanınıza vurabiliyorsunuz. Yani hasar verebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim bakın. Bu şekilde. Yani hani mesela biriyle kapışırken yanlışlıkla buna vurursanız canı azalır. Hatta kılıçla falan vurursanız öyle de bilir. Ee, o yüzden vurmamaya çalışın. Ee, şimdi seni evcilleştirdim. Başka ne evcilleştirebiliriz buradan? Bakalım domuz var. Şurada da inekler var. Şöyle zaten mini haritamız var. Buradan bakacağız. Ee, mesela bu buğday istiyor. Al abi sana buğday. Direkt bir taneyle evcilleşiyor zaten. Yani yüzde yüz evcilleşiyor anladığım kadarıyla. Çünkü hiç ikinciyi yemiyorlar. Şu an koyun da bu da yemedi. Ee, şimdi sende neler var? Ha, sana eğilerek tıklayacağız. Bazılarına bu şekilde arkadaşlar eğilerek tıklamanız gerekiyor. Mesela bu bak başıboş gezmeyi seçtik. Kafasına göre gidiyor. Dur dur ne yapıyorsun? Bu da aynı üç seçenekli. Ee, bunu da takip et seçeneğine tıkladım. Şimdi takip edecek. Gördüğünüz gibi bu da beni <laughs> takip ediyor. Çok tatlılar bu arada. Bir de inekler var şimdi. İneklere de bir bakalım. Sen ne istiyorsun? Bu da çimen istiyormuş.
Evet, şimdi evcilleşti. Ve bazı e, hayvanları evcilleştirdikten sonra özel yetenekleri oluyor. Yani mesela panda takla falan atıyor. Onları da göstereceğim sizlere. E, şimdi üçü de beni takip ediyor bunların. İyi, güzel. E, bunlar bu şekilde. Tavuk var mı? Tavuk yok burada. Tavuk abi. E, ha tavşan da var aynen. Tavşana da bakacağız. Şimdi bir tane tavuk koydum buraya. Bir tane de tavşan koyalım. E, peki bunlar ne istiyor mesela? Buğday. Tamam sen. Sen de mi buğday? İyi, güzel. Şimdi buğdayımızı elimize alalım. Dur, tavşan tabii hemen kaçacağı için bunu yakalamak lazım. Dur. Lan çimene tıkladım bak. Biraz hızlı kaçıyorsun ya. Bunu yakalaması ayrı bir dert. Tamam, yakaladım. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi ee, yok bu değil. Takip et. Mesela ha bunun özel bir yeteneği vardı. Bakın şimdi. Ee, eğilerek sağ tıkladığınızda kafanıza <laughs> geliyor. Yani saçma biraz ama mesela aa düştüm lan. Ya bak gezinirken düştük ya. Kafamda da tavşan var, önümü görmüyorum. Yani aslında bu biraz gereksiz olmuş. Çünkü zaten takip et seçeneğine tıklayınca e, direkt yanınıza geliyor yani. Gelemediğinde ışınlanıyor hatta. O yüzden e, çok da önemli bir şey değil aslında bu ama böyle bir özelliği de var tavşanın. Onu da göstereyim dedim. Şimdi tavuk yumurtamız var. Zaten tavuğumuz şurada ama ben bir tane daha koyayım buraya. Sen de buğday istiyordun, al. Bunlar da böyle takip ediyor. Gördüğünüz gibi hepsi. E, akşam oluyor. Şimdi bir sabah yapalım. Çünkü sabah daha rahat görürsünüz. Ee, onun dışında başka neler var? Hemen bir bakalım. Şunları bir sil abi. Ee, yumurtalara gelelim. Yumurtalar burada. Aynen. Ee, şimdi yarasa var, arı var. Bunlar evcilleşiyor mu bilmiyorum. Arı evcilleşmiyor, ondan eminim de yarasayı bilmiyorum yani. Ee, aklımıza gelen böyle güzel e, şeyler vardı. Nerede o? Panda manda. Heh, panda. Sonra kutup ayısı vardı. Ha, tilki de var. Aynen bak, tilki unuttuk. Şöyle yazalım hatta. Yunus balığı vardı. Ee, tilki vardı. Başka aklıma gelen bir şey yok şu anda ama şöyle bir bakayım. Yani. Bunlar yeterli ya. Aynen. Tamam şimdi. Ee, hemen şöyle. Ama dur. Ee, Survival'a geçmeyeyim. Çünkü bunlar farklı şeyler istiyordu. Bunlar ne istiyor? İlk önce ona bir bakalım. Mesela bu buğday. Tamam, bu da aynı şey istiyormuş. Tilki ne istiyordu? Tavuk eti bak. Bu tavuk. Aa, tavuğu direkt öldürdü zaten. Aferin. Neyse tamam. Şöyle tavuk etimizi alalım. Ee, çiğ tavuk eti mi? Sen ne istiyorsun? Nasıl bir tavuk eti istiyorsun? Pişmiş mi istiyorsun? Bakalım, başka da yok zaten herhalde. Bunlardan birisini istiyordur. Çiğdir ya. Çiğ istiyordur diye düşünüyorum. Değil mi? Sen çiğ istersin. İkisini de aldık. Neyse. Şimdi tilkiyi koyduk zaten. Yunus balığını suya koyarız. Ee, bu ne?
Ben iki kere mi tilki almışım lan? Kutup ayısı alacaktım oğlum ben. Şöyle kutup ayısı. Aynen. Bir tane de kutup ayısı koyalım. Yunus'u da suya koyacağız zaten dediğim gibi. Ama bir dakika, sen ne istiyorsun? Önce bir bakalım. Çiğ Morina. Aynen bu. Kutup ayısı da bununla evcilleşiyor. O zaman kutup ayısını koyduk zaten. Bunu kaldıralım. Tilkiyi de kaldır. Pandayı da. Şöyle bir survival'a geçelim. Ee, kutup ayısı burada. Aynen. İlk önce bir kutup ayısını evcilleştirelim. O biraz e, koşturuyor etrafta. Tilkiyi kovalıyor sanırım. Şöyle. Evcilleştin mi? Heh. Şimdi kutup ayısını e, havaya kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani havaya dedim. E, iki ayak üstüne kalkıyor. Kutup ayısı ne yapıyor ya? Kutup ayısı orada dondu mu? Ne yapıyorsun kutup ayısı? Sen niye zıplayıp duruyorsun lan? Hey kutup ayısı. Takip et diyorum bak dostum. Kör müsün? Yoksa çok fazla hayvan takip ediyor, onunla alakalı mı ya? Bilmiyorum ki, sanmıyorum ama bu beni niye takip etmiyor lan? Şşş. Takip etsene oğlum beni. Dur bakayım, sen özel yeteneğini çalıştıralım. Ha bak, iki ayak üstüne kalkıyorsun. İyi güzel. İtaat ediyorsun yani ama takip etmiyorsun. Şimdi bir daha deneyelim. Gel bakalım. Yok abi, bu takip etmiyor. Ee, bir tane kılıç da alayım ben. Mesela buradan koyunu seçtim. Sen de git ya. Hatta bunlara benim ihtiyacım yok ki. Geberin abi. Bak bu burada kalmış böyle heykel gibi <laughs> duruyor ya. Tipe bak abi, inanamıyorum. Kanka takip edecek mi beni? Tamam bir otur. Heh. Takip et bakayım. Şöyle başıboş geçsin sağda solda. Aynen. Beni takip etme abi, tamam. Koştur etrafta. Şunu anlayamadım. Bunun derdi ne? Bu bir dondu böyle yani. Dur ya, bir tane daha kutup ayısı alacağım. Bu niye böyle oldu lan? Enteresan. Şöyle bir kutup ayısı bir daha koyacağım. Tamam. Dur dur, sakin ol. Sakin ol. Bırak onu. Dur, Çimorina'ydı değil mi? Oğlum saldırma ona, dur. Heh. Tamam, tekrar evcilleşti. Güzel. Ee, şimdi. Takip et dedim. Gene takip etmiyor. Çok enteresan. Yani niye takip etmiyor bu? Bunu anlamadım. Neyse, çok takılmayacağım. Ee, bunun özelliği de zaten az önce gördüğünüz şu şekilde ayağa kaldırabiliyorsunuz. Böyle kalıyor. Ama niye takip etmediğini anlamadım. Sinirim bozuldu gerçekten. Enteresan. Acaba tilkiyle bir alakası mı var ya? Bunu başka bir yerde bir daha deneyeceğim spamlamayı. Şimdi tilkiye geçelim. Tilki ne istiyordu? Ee, buğday mı istiyordu? Ne istiyordu lan bu? Ha, şey, tavuk eti doğru.
Herhalde çiğ tavuk etidir ve bu çok hızlı kaçtığı için yakalaması biraz dert ama yakaladım. Evet. Bakın. Aa, çok tatlı oldu, tipe bak. <laughs> Ağzında da şey var ha, tüy var herhalde. Ne o? Tavuk tüyü mü la? Ee, şöyle biraz da ben yemek yiyeyim. Hep size evcilleştiriyorum, yediriyorum ama ben de acıkmışım. Şöyle bir et daha yiyelim. Ee, şimdi. Ee, takip et var. Otur var bak mesela. Burada hani dur diyorsun. Durunca oturuyor bir de. Tilki oturuyor yani. Oturma animasyonu da var. Bence güzel olmuş. Oturunca da çok tatlı bir şey oluyorsun lan sen. Tamam, şimdi takip et. Mesela bu ediyor mu beni? Evet bak bu takip ediyor. Kutup ayısı etmedi, o beni biraz gıcık etti ama bu beni takip ediyor. Şimdi senin herhangi bir özel yeteneğin var mı? Ona bir bakalım. Şöyle bir eğilelim. Bir dakika. Tüyü aldık ağzından. Şimdi bir daha deneyelim. Yani şu anda herhangi bir şey yapmadığına göre yok sanırım. Tamam kanka, sen beni takip et ya. Sen çok tatlısın. Seni şuradan aşağı atayım mı lan? Ana ışınlandı. <laughs> Güzel. Ee, şimdi başka neler vardı? Yunus balığımız var. Şu kutup ayısını bir daha deneyeceğim. Panda vardı. Pandamız nerede bizim? Panda şurada. Şu pandayı da bir deneyelim. Buğday istiyordu değil mi o? Tamam, bu da evcilleşti. Şimdi şöyle bir takip et diyelim. Sen takip ediyor musun bakalım? Evet bak bu akıllı. Kutup ayısına göre daha akıllı. Bu takip ediyor. Ee, otur deyince poposunun üzerine oturmuyor. Tamam. Yani dur deyince oturmuyor. Bak tilki direkt oturuyor mesela. Çok tatlı. Sen niye oturmuyorsun lan? Ama bunun özel bir yeteneği var. Hemen onu size göstereyim. Bakın. Eğilerek sağ tıkladığınızda takla atıyor. <laughs> Çok değişik bir takla atışı var ama olsun, güzel yani. Kutup ayısıyla bunun zaten e, yeteneği güzel ya. Hani kutup ayısı iki ayak üstüne kalkıyor. Bu da takla atıyor falan. Yetenekleri güzel bunların. Dur bakayım suya düşecek mi böyle? Takla ata ata suya düşer mi? Düştü abi. Bir daha takla at. Bak suyun içinde de takla attırıyorum. <laughs> Gel bakayım buraya. Şöyle seni bir karaya çıkaralım. Evet şimdi kutup ayısını bir daha deniyorum arkadaşlar. Ee, şu tilkiyi bir yok edeyim şuradan. Sen bir git kanka. Çok da tatlı duruyorsun var ya. Şimdi kutup ayısını bir daha koyuyorum. Panda bir git abi. Sen de şöyle otur burada, tamam. Takip etme beni. Şimdi kutup ayısını koyduk. Ee, sen Morina mıydı? Neydi senin şeyin? Morina'ydı değil mi? Gel. Tamam. Hah bak şu an takip ediyor aynen. O tilkiyi görünce herhalde e, ne yapacağını şaşırıyor diye düşünüyorum. Çünkü tilki varken bak hiç takip etmiyordu. Şimdi takip ediyor. Mesela bir tilki koyayım şuraya. Bir daha deneyeceğim. Acaba tilkiyle falan mı çakışıyor? Ne oluyor? Çakışıyor deyince de bir garip oldu. Hani uyumsuzluk mu oluyor diyeyim. Daha <laughs> mantıklı olur. Şimdi tilkiyi buraya koydum mesela. Bak şimdi.
Tilkiyi gördüğünde koşturacak mı? Şu anda başıboş geziyor. Seçeneği çünkü onu seçtim. Şu an evcilleştiği için de saldırmıyor olabilir. Dur. Bak şimdi direkt kovalıyor sanırım tilkiyi. Evet. Şimdi bir daha seni evcilleştireyim. Bekle, tamam tamam kanka sakin ol gel. Şimdi bir daha takip et. Evet bak takip etmiyor. Tilkiyi görünce ee, ne yapacağını şaşırıyor. Aynen öyle. Ya tilkiyle alakalı bir sıkıntı oluyor. E, tilki görmediğinde gayet güzel bir şekilde takip ediyor bakın. Ya tilki görmeden bunu direkt evcilleştirmeniz lazım. <laughs> Yoksa tilkiyi görünce ne yapacağını şaşırıyor dediğim gibi. Ee, sen şöyle bir iki ayak üstüne kalk. Böyle takip et. Aa ediyor.
Bana para ver, bana para ver.
Şimdi Yunus'u da göstereyim. Ondan sonra zaten başka da bir şey kalmıyor. Ee, şöyle her yerde zaten su var ama hani Yunuslar hızlı kaçtığı için kendime bir alan yapmak istiyorum. Şimdi bir de e, Yunus'u kovalamayalım. Tamam. Ee, bir tane Yunus koydum bakın. Gördüğünüz gibi çok da tatlı ya. Bu neyle evcilleşiyormuş? Tropikal balık. Tamam. Şöyle alalım. Şimdi. Şöyle sağ tıkladım ve evcilleşti. Ee, bak. Direkt eğilmeden sağ tıkladım, kafasına bindim. Ama beni bıraktı. Değil mi? Yo bırakmadı, dur. Aa oturuyormuşum hala. Güzel. Aha. Bak ben yönlendiriyorum şu an. Dur karaya çıktım. <laughs> Hadi git. Hadi. Hadi hadi şuradan suya düşebilir miyiz acaba? Dur. Abi yönlendirmesi biraz garip ya. Şöyle yönlendireyim dur. Kanka sen çok zıplıyorsun ya. Sen beni mi dinliyorsun yoksa kafana göre mi koşturuyorsun? Onu anlayamadım. Bir dakika. Şöyle bir klavyeyi bıraktım. Yok abi bu kendi zıplıyor. Şu an ben yönlendirmiyorum onu. Ben de diyorum niye bu kadar zor yönlendiriliyor? Ben yönlendirmiyormuşum. Şöyle suyun yolunu bulabilir misin acaba? Ha, doğru gidiyorsun hadi. Hadi. Hayır hayır geri değil. İleri. Gidecek gidecek. Denizin kokusunu aldı galiba. Ha gayret. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Seninle uğraşılmaz dur. Ben en iyisi e, denize gideyim. Oraya bir tane daha <laughs> Yunus koyayım. Sen neredesin? Koşturuyor mu? Suya mı düştü lan o? Ha suyu bulmuş. Ben inince akıllandı. Kafasında ben oturunca beynine kan gitmiyor herhalde. E, şimdi buraya bir tane koyacağım. Hatta şöyle survival'a geçelim. E, bakalım yakalayabileceğiz mi? Uuu çok güzel atlıyorsun. İyi kaçmadı. Direkt yakaladım. Şöyle bir daha kafana bindim. Aa bak direkt bıraktı beni ya. Suyun içinde olduğumuz için mi? Bak direkt bırakıyor şu an. Kafasında oturamıyorum. Az önce ne güzel oturuyordum.
Aa, boğuluyorum bir dakika. Buna eğilerek komut verebiliyoruz. Şöyle. Normalde direkt ayaktayken hani sağ tıklarsanız kafasına biniyor. Eğilerek tıkladığımda bakın. Şöyle dur, gitme gitme. Hayır hayır hayır. Şöyle. Heh. Bu da takip et özelliği yok bu arada. İki tane var. Bir kafana göre takıl. Ee, bir de otur yani. Otur dediğim bekle hani dur. Mesela şu anda hangi komuttasın? Durdasın galiba. Bayağı sabit durduğuna göre aynen. Bak şu an durda mesela duruyor. Şu an kafana göre gez diyorum. Bak geziyor. Aynen. Şunun kafasına bir daha oturmaya çalışacağım. Dur, nerede o? Bak bunun kafasında oturuyorum şu an. Suyun altında olmadığım için sanırım. Şöyle biraz suyun altına inersem. Bir dakika abi. Ha bak suyun altına inince direkt atıyor aynen. Tamam, olay oymuş yani. Bunu da öğrendik. Mod bu şekildeydi. Umarım modu sevmişsinizdir. Eğer videoyu da sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız video yüklediğimde anında haberdar olursunuz. Ee, dediğim gibi tanıtmamı istediğiniz modlar varsa onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.